Hoş geldin Funda. Hoş geldiniz. Hoş geldin Battal. <laughs> Hoş geldiniz. Selamlar Battal. Hoş geldin Nurcan. Arzu hoş geldin. Evet. Hacer hoş geldin. Bazen isimlerini kodlu olduğu için okuyamıyorum. Kısa isimler. Banu hoş geldin. Herkese hoş geldiniz. Nurten hoş geldin. Evet. Hoş geldiniz. Bugün e, tek konu paylaşacağım. Çok da vaktinizi almayacağım. Bolluk bereket çalışması nasıl yapılır? Kendi kendinize yapacağınız bir çalışma. E, çok da etkilidir bu, bir e, Alman bilim adamı tarafından da e, uyarlanmış bir e, çalışmadır özellikle. E, hoş geldin Hakan. Sevindim seni gördüğüme. Burada. Evet. Hoş geldin Ha- Hacer. Evet. Hacer hoş geldin. Evet, tekrar şifa olsun. Ayşe hoş geldin. Kezban hoş geldin. Filiz hoş geldin. Evet. Herkes hoş geldi. Hoş buldum. Bu pazar akşamında çok da vaktinizi almak istemiyorum. Ee, işler güçler, yarın işi olanlar, erken kalkacaklar var. O yüzden de biraz daha erken vakte koymak istedim. Ee, bolluk bereket hepimizin çok önemli olduğu. Aslında bu bolluk bereket sadece para değil, İlişkilerdeki bolluk berekettir. İşteki, hayatınızdaki bolluk berekettir. Aşk hayatınızdır. Arkadaş çevrenizle ilgilidir. Sevinç hoş geldin. Evet. Para demek değildir bolluk bereket. Bütün kapılarınızın açıldığı yerdir bolluk bereket kısmı. Ee, iş hayatınız vardır. İşleriniz hep bir türlü yar, yar, yarım kalıyordur, gitmiyordur, adım atamıyorsunuzdur. Özcan hoş geldin. Ayma hoş geldin. Yılmaz hoş geldin. Nurum hoş geldin.
Evet. Veya aşk ilişkiniz vardır, hep aynı yerde dönüyordur veya bir türlü gerçekten kendinizle ilişki yaşayabilecek kimseyi bulamıyorsunuzdur. Parayla ilgili de para geliyordur, bir şekilde kaybolup gidiyordur, çoğalmıyordur. Bunların hepsi aslında bolluk ve berekettir. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Tekrar herkese hoş geldi. İşte bu çalışmayı hızlandıracak bir, size ufak minik bir çalışma size aktarmaya çalışıyorum. Burada bolluk ve bereket aslında anne ve babadan kaynaklanır. Bizim çünkü bütün yapı taşlarımızı oluşturan, D N A'mızı oluşturan seçtiğimiz anne ve babalarımızdır. Bu anne babadan getirdiğimiz ve atalardan getirdiklerimiz ve bu dünyada size kodlama yapan anne ve babalardır. İşte bu çalışmalarla, bu bolluk ve bereket çalışmasında bazı şeylerin, o hani tortuların, e, tortuların sizce törpülenmesiyle ilgili bir çalışmadır. Bu e, çok güzel, çok etkili bir çalışmadır. Yapanların gerçekten çok etkilendiği bir çalışmadır. E, ondan önce de şöyle söyleyeyim, Ocak yirmi dördünde benim bir kampım var Uyku Vadisi'nde. E, burada da bu çalışmayı yapıyor olacağız. E, en azından başlatıyor olacağız. Fakat Ocak yirmi beşin şöyle bir özelliği var. E, tüm e, bizim Samanyolu'nda bulunduğumuz güneş sistemimizin bütün gezegenlerin sıralandığı bir döneme gireceğiz. Yani yirmi beşinde gökyüzünden gündüz gözünde bile görebileceğiniz bütün o yıldızları e, sıralandığını, pardon gezegenlerin sıralandığını göreceğiz. Bu ne demektir? Bu bizde bir manyetik alanın sıklaşacağı demektir. Yani üzerimizde yoğun bir enerjinin, düşünsenize üst üste gelen gezegenlerin oluşturduğu o manyetik alanın dünya üzerine, çünkü biz dünya olarak güneşe göre dördüncü sıradayız ve bunun arkasında kalan o beş tane daha gezegen ve önümüzdeki o üç gezegenle birlikte tamamıyla o gezegenlerin manyetik alanının birleşip güçlendiği bir dönem. Bu ne demek, tekrar söylüyorum. Bu gücü eğer rahat ve güzel kullanabilir isek eğer, işte o zaman o enerjiyi çok güzellikle bolluk ve bereket veya bütün sağlıkla ilgili problemleriniz, her ne var ise onu kendinize olumlu yöne dönüştürebileceğiniz bir e, tarihtir. O yüzden de yirmi dördünde bir kamp düzenleyip o tarihte e, onu hem kendinize çekebilecek, o manyetik alanın o titreşimi üzerinize alabilecek bir çalışmalar yapacağımız bir kamp olacak. Şimdi bolluk ve berekete geçelim e, sayımız da arttığına göre.
Zaten bu, bu videoda genelde sorularınız olursa videoyu ben kayıtlı koyacağım. E, altına siz sorularınızı sorarsanız ben tek tek her ne yorum geliyorsa, kötü yorum bile gelse ben onları cevaplıyorum. Siz hiç merak etmeyin. Sorularınız olursa da mesaj atıp bana e, iletebilirsiniz. A Yasmin Lotus e, benim Instagram hesabım. E, şimdi bolluk ve bereket çalışması öncelikle kendi beyin yapınızdaki, bu zihninizdeki birikmiş olan bir sürü kodlamalar var. Nelerdir bunlar? Çocukluğumuzdan beri öncelikle ailemizin içerisindeki büyüklerimizin, annemizin ve babamızın katıldığı ve bizi devamlı kodladığı ve sonra çevremizin, yakın çevremizin, sonraki işte okuldaki çevremizin ve diğer e, uzaklaştığımızda bütün o arkadaş çevremizin bize kattığı olumsuzluklar vardır. Bolluk ve bereketlidir. Mesela nedir bunlar? Bir tane söyleyeyim. Size örnek olsun diye, çünkü çok fazla var. İşte para kazanırsan bolluk getirmez, bereket gelmez, seni bozar. Ne yapar? Para seni bozar. Hop onu beyin yapısı bilinçaltına ne diye alıyor? Aa, paradan uzak durmak lazım. Parayı it. Bir enerjisel olarak bunu it. Bilinçaltı böyle çalışıyor. Eğer bilincinizin nasıl çalıştığını siz e, fark ederseniz bunun üzerine hemen o olumlamayı yapmanız gerekiyor. Hemen iptal etmeniz gerekiyor. Dolayısıyla e, burada bereketin önünü kesen şey sizin beyninizde yaptığınız, yüklediğiniz o kodlama. Aynen bir Bluetooth'la yüklenmiş gibidir size. Kendinizi bir bilgisayar gibi düşünün. Bluetooth'la çevreniz, aileniz size yüklemiştir onu. Özellikle çocuk yaştan itibaren. Zaten yedi yaşına kadar bütün kodlamalar yapılıyor ve sizdeki olması gerekenler açılıyor ve oyuna giriyorsunuz. İşte bu yüzden her çalışmalar öncesi ben esmalarınızı veriyorum ki sizin ömür boyu kullanacağınız o frekanslarınız sizi hep bir şekilde olaylar karşısında ayarınızın bozulmasıyla birlikte o esmalarla siz onları dengeye sağlıyorsunuz. O yüzden esma çalışmaları çok önemlidir. Mutlaka ben her bizim çalışmamıza katılanlara o çalışmayı yapıyorum ki o esmalarla sizin çalıştırmanız gereken beyin altındaki bilinçteki o frekanslarınız çalışıyor. Dolayısıyla bereketin önünü açarsanız o bolluk da size gelecektir. Buna yüzde yüz diye söyleyebilirim size. Bu arada tüm katılanlara teşekkür ediyorum. El sallamaya çalışıyorum. Sağ olun, var olun. Ee, o yüzden bereket zihinde başlar. Ha, nasıl başlar? Bereketin zihinde başladığı noktada çocukken bize yüklenen o bilgilerdir. Evet, şimdi önünüze bir defter alacaksınız. Bunu küçük bir defter, bo- boş olacak. Yani boş dediğim çizgisiz ve karesiz olacak. Küçük bir defter veya büyük bir defter de alabilirsiniz. Size bağlı bu. Çalışıyorsanız iş yerinde de yazmak için. Bu boş deftere başlayacaksınız.
Sayfanın birincisinden itibaren yazmaya başlayacaksınız. Bu deftere neler yazacaksınız? Çünkü şöyle bir şey var. Hani bir cümle vardır. Para parayı çeker. Para parayı çeker. Bu boş bir laf değildir. Ataların da söylediği bir şeydir. Para parayı nasıl çeker? Çünkü zihnin altında para ile ilgili herhangi bir e, orada bir blokaj yoksa para zaten otomatikman para parayı çeker. İşte zenginlik kısmında da mesela zenginler çok daha rahat yaşar, keyifli yaşar gibi görünse de para hep onlara bir şekilde gelir. Öyle ya da böyle para parayı çeker. Çünkü onların bilinç yapısında, frekansında sadece o değerler vardır ve o parayı çeker devamlı. Ha, bereketi olur olmaz o ayrı bir konu. Fakat hem parayı çekmek için frekansınızı yükseltmeniz gerekiyor, hem de bu frekansla birlikte bu paranın bereketini siz kendinizde karşılamanız gerekiyor. Yani sizdeki karşılığını bulması gerekiyor. Hem paranın o size olacağı olan kısmı hem de karşısındaki o enerjisel kısmının sizde olması gerekiyor. Dolayısıyla şimdi kendinize bir defter alıyorsunuz. Bu A dört boyut olur, böyle ufak bir cep defteri olur. Çünkü işte çalışıyorsun işte de. Aklınıza ne geliyorsa bu çalışma bitene kadar, yani o gün aldınız aklınıza, ben çocukken ne söylemişti bana babam, ama işte para seni bozar demişti. Para seni bozar yazıyoruz ama kurşun kalemle. Neden? Kurşun kalemin içerisinde grafen vardır. Grafen çözülmedir. Parmak uçlarımızda, sinir uçlarımızda ise bizim bütün vücudumuzun yapısının sinir uçları vardır. Beynimiz burada da, zihnimiz buradadır. Burada e, vücut yapılarımızın ana sigorta yapıları vardır. Ve elle yazdığımız zaman, elle yazdığımız zaman aynı zamanda kodlama yapıyoruz. Neden eski hattatlar Kur'an-ı Kerim'i elle hattatla yazarken oradaki frekansı da yüklediklerini aslında biliyorlardı da onunla da o zaman frekans demiyorlardı. Onu okudukları zaman daha bir farklılaşma, daha bir e, huşu ve temizlik oluyordu. Dolayısıyla elle, grafen yani kurşun kalemiyle yazacağınız beyaz bir not defteri olsun ve yazmaya başlayın. Yazın. Bunun bir süresi yok. Yani bit, artık bittiğini siz hissedeceksiniz. Her kişiye göre çünkü bu değişecektir. Bu, bunu yazın. Yani aklınıza anneniz demiştir ki e, sakın oraya gitme düşersin. Babanız demiştir ki o parayla sen hiçbir şey yapamazsın, edemezsin, çalışamazsın.
Gibi bütün yaşadığınız olumsuzlukların hepsini yaz, yazın. Yazın, bu bir ay sürer, on gün sürer, üç gün sürer ama yazdıkça o size geriye dönerek aklınıza gelecek. İsterseniz bugünden başlayın ve çocukluk dönemine kadar gidin. Kurşun kalemle o çizgisiz defterinize yazın. Ve yazdığınız her şeye şöyle bir bakın. Siz de bu ne hissettiriyor? Yani şuraya bir bakın. Ya para, parayla, hmm, para beni bozar, para beni bozar. Burada hmm, karşılığı ne? Bunu söylemiş size, onu hissiyatla almaya devam edin. Yani işte orada sizdeki bir tık değecek. Yazdıkça sizdeki bilinçaltı bloklarınız, ördüğünüz o zaman içerisindeki koyduğunuz üst üste o tuğlalar artık çözülmeye başlayacak. Çözülmeye başlayacak. O tuğlalar birer birer yere düşmeye başlayacak. Bu ne demektir? İşte o geldiğinde, o geldiğinde demek ki çözülmeye başlıyorsunuz. Sizdeki hissiyatına bakın ve deyin ki gözlerinizi kapatın. Açıyorsunuz, yazdınız. Ah, para, e, para seni bozar. Kapatın gözlerinizi. Bu sizde ne hissettiriyor? Ve bir süre sonra deyin ki bu bana ait değil. Bu bana aittir. Bu atalarımdan, ailemden, işte anneniz söylemiş, annemden bana kodlanmış. Bu bana ait değil. Gözlerinizi kapatın ve söyleyin. Bu çok etkili. Bakın altını çiziyorum. E, bold'la, e, koyu <laughs> renkle çiziyorum. Çok etkili bir çalışma. Yazın arkadaşlar. Yazın e, ve yazdıkça zaten aklınıza gelecek. Çünkü hep bunları biz atıyoruz, çuvalın dibine atıyoruz. Öyle düşünün. Atıyoruz, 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 bastırıyoruz. O bastırdığımız şeyin aslında altından öfkeler çıkıyor, mutsuzluklar çıkıyor, ulaşamama çıkıyor, e, sevgisizlik çıkıyor, değersizlik çıkıyor oradan sızanlar, sızıntılar. Ama altına bastırdığımız işte bize yüklenen o kodlardır. Ne yazık ki ailelerimiz, bunu bizler de yapıyor olabiliriz. Sizler de çocuklarınızla yapıyor olabilirsiniz. Bunları yüklüyorsunuz. İşte bu yüklemelerin hepsini o dediğim çizgisiz deftere kurşun kalemle yazıyor olacaksınız. Yazdıkça çözmeye başladığını hissedeceksiniz. E, bunu yaparken size özel bir ricam. Wi-Fi'yi kapatın. Cep telefonlarınızı kapatın. Yapabiliyorsanız tabii ki. E, çünkü Wi-Fi şu son dönemde özellikle inanılmaz bir silah olarak geliyor. İnanılmaz. Yani bütün o titreşiminizi bozmak üzere geliyor. E, cep telefonlarınızdaki o S A R miktarı inanılmaz bozuyor. E, yani interneti kullanacaksanız da bu tabii iş ortamı olur, başka bir şey olabilir ama yine de kendi auranızı kapataraktan bu çalışma kapatıyorum deyin kendi auranızı ve bu şekilde çalışmaya devam edin. E, çünkü sizin titreşiminizi bu cep telefonları, Wi-Fi'lar inanılmaz derecede şu an silah olarak kullanıldığı için bozuyor. E, bunu başka bir programda tekrar e, anlatıyor olacağım. Hoş geldin Perihan, bu arada gözüme çarptı. E, evet, bunları yazdık, yazdık, yazdık. Her gün geçtikçe bu yazılarınız tabii ki bir, bir miktar sonra azalmaya başlayacak. Ve her yazdığınız cümleye bir bakın, kalbinizi dinleyin, gözünüzü kapatın. Sizde ne hissettiriyor? Ama bana hiçbir şey hissettirmiyor artık diyebilirsiniz. Ama o zaman orada bir alta inmeye çalışın. Yani muhakkak sizde açtığı bir delik var. Oradan da sızıntı veriyorsunuz. Sızıntı verdikçe siz o bolluk ve bereketi işte, güçte, aşkta, sevgide ve parada ve güçte kullanamıyorsunuz demektir. Bu duygular, bu duyguları siz kendi kendinize bir hissedin. Sonra ne yapacaksınız? İşte bunları yaptınız ve bitirdiniz. Bitirdikten sonra ise en güzel, daha önce de anlattığım gibi enerjinizi kendinize çevirerek yapacaksınız. Evet, bunların hiçbiri bana ait değil diyerekten sol elinizi kalbinize koyuyorsunuz. Sağ işaret parmağınızı, işaret parmağının altı da içi de biliyorsunuz bir barkod gibidir. İki kaşın arasına koyarak bu duygular bana ait değil diyerekten kendi gözlerinizi kapatıp bir iç sesinizi dinliyorsunuz. Ve bunlar bana ait değil, bunların hiçbiri bana ait değil diyerek en az on kere, on beş kere dinliyorsunuz ve bunu kalbinizi dinleyerekten bu çalışmayı yapıyorsunuz. İnanın bu çalışmayı her gün miktar miktar, çok vakit almayacak bir çalışma. Bunu yaptıkça ve bunu yaptıkça çözülmeye başladığını göreceksiniz. Minik minik mucizeler yaşamaya başlayacaksınız. Evet, bolluk ve bereketle ilgili yaşamaya başlayacaksınız. Bu, bunları da isterseniz bir esma ile taşlandıralım. Nasıl taşlandıralım? Ee, bunları ben yazarım yine e, videonun altına ama üç esma, üçünü birden sanki bir cümle okuyormuş gibi e, bunu okuyun. Üç dakika, beş dakika ne kadar okuyabilirsiniz. Ya Halık, ya Bari, ya Musavvir. Ya Halık, ya Basi, ya Musavvir. Bu nedir? Bu bolluk ve bereket enerjisinin kapılarını açmasıdır her konuda. Aşk, sevgi, para, güç, iş, Bununla ilgili kapıları açmakla ilgilidir. Burada siz çözüldükçe, bu sizdeki fark etmediğiniz o sızıntıları fark edince yaptığınız bu çalışmanın üzerine bu frekanslarla birlikte yukarıdaki alemlerdeki bolluk ve bereket kapısını açacaksınız. Ya Halık, ya Bari, ya Musavvir. Ya Halık'taki H L K, ya Bari'deki Y B R'deki, ya Musavvir'deki Y, M, S, V, V ve R'deki o frekanslar şifresel olarak orayı açacak. Ve açtıktan sonra da inanılmaz bir şekilde size bolluk ve bereket aktığını inanın göreceksiniz. Bunu sadece günde üç kere, üç dakika, beş dakika, yani kaç kere söyleyebilirsiniz. Sizin kendi hissiyatınıza göre bırakıyorum. Çünkü tüm aslında çalışma belli bir standarttır. Evet, sayıları vardır. Ama kişiye göre bu çalışmalar değişir. Çünkü size yüklenen ne kadar yüklendiğini siz göreceksiniz. Yazdıkça bunu görüyor olacaksınız. Öyleyse özetleyelim. Birincisi, size ait olmayan, atalardan da gelmiş olabilir. Ve bu da bir aileden, anne ve baba çevrenizden gelmiş olan tüm olumsuzluk cümleleri yazmaya başlıyoruz. Minik minik yazıyorsunuz. Bütün olumsuz yapamazsın, edemezsin. Para kazansan seni bozar. Evlenirsen bir boşanırsın. İşte çocuk yaparsan böyle olur. Gibi gibi ne varsa. Bunların her birini deftere yazıyoruz. Yazdıktan sonra aslında yazdıkça da ne kadar olduğu yine size bağlı. O gözünüzü kapatarak o cümleyle bu bana ait değil, bu bana ait değil, bu bana ait değil diyerekten bilinçaltınızı kodlayıp o tuğlaları dışarı atıyorsunuz. Çünkü orada örülmüş bir duvar var. Bunlar bana ait değil diye siz o örülmüş tuğlaları artık çözüldüğü için dışarı doğru atıyorsunuz. Bu çok önemli. Ve sonrasında kalbinizin üzerine ve bu işaret parmağınızı koyaraktan, hatta burnunuzdan güzel bir nefes alın ve nefes verin üç kere. Evet, bunların hiçbiri bana ait değil diyorsunuz ve esmalarla taçlandırıyorsunuz. Ya Halik, ya Bari, ya Musavvir. üç dakika, beş dakika. Bu kadar. Bunu kişiye göre dediğim gibi değiştiği için kişiye göre hissedene kadar bunlar hiçbiri bana ait değil aslında. Ha, bana bunu söylemişlerdi, ben bu yüzden bunu yapıyormuşum diye idrak mekanizmasını çalıştırıp o frekansınıza geldiğinizde bunların hepsi çözülmüş oluyor. Yüzde yüz garantili bir çalışmadır. Çünkü her şey bilinç altındadır. Frekansınızı ayarlama yaptığınız takdirde bunun hepsi size ait olmadan o oyundan çıkıyorsunuz. Yani o döngülerden, hayatınızda devamlı, devamlı yapıyorum olmuyor, iş kuruyorum devamlı batıyorum, iş kuruyorum olmuyor, para kaybediyorum, bir sevgili buluyorum gene aynı şeyleri yapıyor bana gibi gibi bir sürü. Bunların hepsini bu şekliyle birlikte siz yavaş yavaş çözümleyerekten, esmayla taçlandıraraktan, bana ait değil diyerekten yükselmeye başlıyorsunuz. Çünkü ayağınızın altında o ağırlıklar halatlarla bağlı, farkında değilsiniz. Bunları yaptıkça o halatlar çözülmeye başlıyor. Artık ne kadar bağlanmışsa, çünkü kişiye göre, hayatındaki yaşadıkları olaylara göre, aile yapısına göre değişiyor. Bunlar çözüldükçe minik minik başlayan mucizelerle siz daha güzele, daha bolluğa, daha berekete koşmaya başlıyorsunuz. Evet, bu çalışma bu kadar. Ee, ilk fırsat bulduğumda ise e, ev, eşya, araba almak için e, nasıl bir çalışma yapılacak onun videosunu çekip e, veya buradan Instagram'dan size aktarmaya çalışacağım. Bu videoyu da şu anda e, beni dinleyen arkadaşlar soruları olabilir. Onlar için de e, tekrar hem YouTube'a hem de e, Instagram'a koyacağım. Oradan Instagram'dan özel Lotus Yasmin'den sorularınız olursa seve seve cevaplarım. Beni dinlediğiniz için, e, katıldığınız için çok teşekkür ederim. Bir dahaki e, görüşmemizde bakalım e, neler dinleyeceğiz. E, hedefim, şu andaki amacım ev, araba, hani maddi açıdan bir şeyler katabilmek. E, onu nasıl yapacağımız olan, olan bir çalışma. Biraz e, daha farklı. Onu anlatacağım size. Çok teşekkür ederim hepinize katıldığınız için. Bu hafta, e, öbür haftaya Hamburg'dayız. Hamburg'da kampımız var. E, orada da heyecanla orayı da bekliyorum. E, sonrasında Türkiye'ye dönüş Ocak'ta. Döndüğümüzde de Ocak'taki kampımız var. Sizleri aramızda görmek isteriz. E, frekans çalışmaları özellikle bu işi hızlandırıyor. Yani çok güzel e, çalışmalar var, esmalarla çalışmalar var, e, meditasyonlar var. Bunlar çok hızlandırıyor üç günde sizin idealiniz olan konuları. Dolayısıyla bekliyoruz ihtiyacı olanlar, e, bu konuya özellikle kendisinde e, ihtiyaç hissedenleri bekliyoruz. Teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere. İyi haftalar diliyorum şimdiden. Sağ olun, var olun katıldığınız için.